Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü parçamız Yozgat Sürmelisi adlı türkü. Akordumu şuraya bırakıyorum. Oradan ayarlarsınız. İlk bölümünü çekeceğiz bugün. Part 1'ini yapacağız. Hemen başlayalım. Sol, fa, sol, fa, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Fa, mi, re, re, mi, re, mi, re, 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 re. Şimdi notalarını söylemeden çalıyorum. Pardon, baştan aldım. Bu kısım bu şekilde geliyor. Şimdi geçtik diğer bölüme. Şimdi de başta yaptığımız 3 seferden sonra yukarı çıkıp fa, mi, re, re, mi, re, mi, re, mi, re o kısmı ondan sonra geçiyorduk. Baştaki yaptığımız 3 bölümden sonra. Bu sefer 3 bölüm yapmıyoruz. Sadece tek bölüm yapıyoruz. Ondan sonra fa, mi, re, re, mi, re, mi, re kısmına çıkıyoruz. Yani şu şekilde geliyor. Yeni bölüm. Pardon. Bu şekilde geliyor diğer bölümde. Şimdi bu yaptığım bütün bölümleri birleştiriyorum baştan sona. Çok yavaş aldım.
Bu yaptığım bütün bölümleri bir kez daha çalıyoruz. Ondan sonra söz kısmına giriyor. Yani buraya kadar çaldığım bütün bölümleri bir kere daha çalıyoruz. Ondan sonra söz bölümüne giriyor. Şimdi en baştan en sona bir daha aldım. İkisini üst üste çalarak. Bu arada fa sol fa sol kısmı 4 sefer geliyor. Ona dikkat edin. Fa sol fa sol fa sol fa sol mi. Fa sol fa sol kısımları 4 sefer geliyor. Şimdi en baştan en sona sadece söz kısmına gireceği şekilde çalacağım ya da dersimi sonlandıracağım. Re, mi, fa, sol, la. Bu kısma geliyoruz ondan sonra. Buradan da söz kısmına giriyor. Şimdi bütün vuruşlarımı gösteriyorum. Yaptığım solfejdeki tüm vuruş kısımlarını gösteriyorum. Bu şekilde geliyor. Part 2'sinde de enstrümantal kısmından ziyade söz kısımlarına daha çok odaklanacağız. Oraları çalışacağız. Şimdiden çalışan herkese kolay gelsin. İstediğiniz solfejleri yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar.